O S M'nin yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün iki maç birden yapacağız. Aston Villa ve Hull City maçlarını yapacağız. Onun dışında herhangi bir maç yapmadan iki maç yapıp tamamlayacağız bölümümüzü. Bir önceki bölümde üç maç yapmıştık. Güzel bir bölüm olmuştu açıkçası. Bir önceki bölümü de yukarı koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. O zaman fazla uzatmıyorum. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O S M severlerden özellikle güzel bir destek bekliyorum. Onun dışında bu videoda söylemek isterim. E, D L S'yi online oynayabildim. İnternette bir düzelme var galiba. E, hafta sonuna büyük ihtimalle bir online D L S videosu gelebilir. O yüzden hazırda bekleyin bence. Güzel bir D L S videosu bekliyorum. O zaman geçiyoruz. Hull City Cardiff City'ye, ligin lideri namağlup gidiyorlar. üçte üç. Çok zorlu bir maç bizleri bekliyor açıkçası. Kolo Muani de gol kralı. Ligin gol kralı. O yüzden sıkıntılı bir maç bizleri bekliyor. Kendi sahamızdayız. Kazanırsak çok güzel olur. Dördüncü hafta maçı bu arada. Üçüncü hafta maçını da göstermedim. O maç geçti. Yani birinci haftayı göstermedim. İkinci haftayı iz-, videoya dengeldi. Üçü göstermedik. Dördü gösterdik. Beşinci zaten kupa maçı giriyor. Orada varız. Kupa maçında gösteririz büyük ihtimalle. on dört kalan bir kaçan bir fırsat. Kalamoini. Kolomoini. Kolomueni. Kolonya Mani. Kolonya. Kolonya. on yedi. Ah, gelmedi gol. Gelmedi gol. German. Bizim etkili silahlarımızdan bir tanesi Zinkowski aynı şekilde. Abu Kalal. German galiba oynamıyor. Çünkü Zinkowski derken Abu Kal Abu Abuklal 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 attı. Zinkowski burada Bright Osayi Samuel aldık Fenerbahçe'den. O da asistini yapmış ilk maçında. Dakika on dokuzda Bright Osayi Samuel, Zinkowski güzel başladık açıkçası. Toparladık bir şekilde oyunu. Ortak olduk. Nelson. Acaba Galatasaray'daki Nelson mu bilmiyorum. yirmi dokuz kaçan bir fırsat. Şöyle mikrofon açık mı? Şöyle bir bakayım da ama. Aa, bu arada yandan şey gitti. Geliyoruz. Şey, dikkat edelim. Güzel. otuz beşinci dakika bir sıfır üstünlüğümüz var. Dakika on dokuzda Abukulal'ın attığı golle öne geçtik. Bakalım bu skoru daha ne kadar koruyabilecek, koruyabileceğiz. otuz yedi iki olursa açıkçası çok çok rahatlarız. Osayi Samuel kaçırdı. Tehlikeli bir fırsat. Evet. İlk yarıda gayet ortalama performans sergiledik. Ligin liderine karşı, yani üçte üç yapmış bir takıma karşı oynayabilecek en iyi oyunu gösterdik. Abukulal gerçekten çok güzel oynadı. Bu maçın adamı bence Abukulal. Godos çıkıyor. Wakaso oyuna giriyor. Wakaso ilk haftada biliyorsunuz free kick'ten harika bir gol atmıştı. Yani bir önceki bölüm daha doğrusu. Ben Şarki, Kolomoini, Hamza Çaudhry'yi aldık. Vakaso güzel bir çalım aldı topu. Abukalal attı. Abukalal kendisi ve takımın ikinci golünü atabilecek mi? Abukalal, Abukalal seksen altıya gelmişiz bu arada. Dakika hiç fark etmedim. Direkten dönmüş. Curtis Jones var. Onu videodan gelmedi büyük ihtimalle. Kadroyu fena transferleri yapmadık. Hadi iki gelsin bitsin maç. Ama bir sıfırda bitirebiliriz. Yine Abukalal, Abukalal bugün çok çok iyi oynadı. Çok fırsatta kaçırdı ama onun golüyle lig liderini üçte üç yapmış Cardiff'i yenmeye başarıyoruz. İşte bu. Agresif mücadele bizi kurtardı. Abukalal gerçekten maçın adamıydı. Çok net bir şekilde bence. Onların kalecisi de olabilir. Kalecisi bayağı kurtardı. Evet, kaleciler bu oyunlarda maçında olmuyor. Yani neyse. on dokuz Abukalal'ın golü Osayi Samuel'in asisti ve kalan dakikalarda herhangi bir offside çıkmadı. on iki şutumuz var. Rakibin dokuz şutu var. Bizde de Abukalal'ın dokuz şutu vardır ya. Evet. Onun dışında burada herhangi gösterebileceğim e, Turin. Bizim kaleciler güzel oynuyor. Bizim de kötü oynayan yok galiba. Ama rakip bayağı zayıf oynamış. Güzel maç çıkardık. Victoria'yı yenmeye başardık. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Güzel bir skor. Çok da önemli bir üç puan aldık. Diğer maçlara baktığımızda Blackburn sıfır sıfır, Sheffield üç sıfır, Peterborough, Bournemouth sıfır sıfır, bir bir. Ee, bu şekilde gidiyor. Bahattin Özer galiba yanlış hatırlamıyorsam bizim eski hocalarımızdan. Onun dışında burada bizim hocamızdan Abdullah hocamız da Fulham yenmiş. dört sıfır o da iyi galibiyetini aldı. Hawk iki bir kaybetmiş. Evet, bu şekildeydi. Bir sonraki bölümde kupa maçı büyük ihtimalle yayınlarım. Ee, Blackburn'a karşı güzel bir maç bizleri bekliyor. Arkasından yine Blackburn var. Bakacağız. Evet, gelelim lig tablosuna bakalım kaçıncı sıraya yükselmişiz. Ligin lideri Sheffield United diyecektim ama Sheffield, Sheffield United on. No, Preston North End iki ile onuncu. Blackburn on puanla, Nottingham on puan, Middlesbrough on puan, beş takım on puan ile ilk beşi ilk beşi sıralanmış durumda. Bizim de altı puanımız oldu. on ikinci sıraya yükselmişiz. Bu da çok güzel oldu. Yalnız eksi bir averaj biraz sıkıntılı. Bizim hocalarımızdan Habuk hocamız, Yusuf hocamız onuncu sırada. Arkasından baktığımızda bizim hocalardan başka kimse görmüyorum. Bir de aşağılarda bir üç puan olan bir Millwall olabilir. Aynen. Evet, menajer listesine baktığımızda işte bu şekilde herkes aktif bu arada. Tabii düşüklükler daha çakışmalı olduğu için arkadaşlar aktif olma daha yüksek oluyor. Aktif olma oranları. Heh. Ligin gol kralı Marlos Cardiff City'den bugün çok göremedik kendisini. Birkaç pozisyonda gördük. Riyad Mahrez gelmiş ligimize. Messi, Mbappe, bu, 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 bu. Vay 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 bizim lig. Cristiano Ronaldo kime gelmiş? O da Preston'da. Uf, Preston hem Messi hem Ronaldo'yu mu almış? Yok. Mahrez almış pardon.
Bu şekilde kadro değerlerine baktığımızda yüz elli iki Sheffield, yüz kırk dokuz Fulham'ı yenmiş. Millwall Abdullah hocamız, tebrik ederiz Abdullah hocam, gerçekten çok çok önemli bir galibiyet almış. Vay be. Evet, geri kalanlar şu şekilde. Bizim yendiğimiz Cardiff yetmiş beş milyon euro. Biz de elli sekize kadar gerilemişiz ama on yedi milyon euro bütçemiz var. Şöyle gelelim kadromuza. Almamız gereken mevkilere şöyle bir göz atalım. Evet, bir forvet almamız gerekecek. Bir tane orta saha ve bir tane orta saha almasak da olabilir ama bir for, bir forvet garanti, bir tane de yedek stoper tarzında işte alsat alabileceğimiz en uygun karlı oyuncular almaya çalışacağız. on yedi milyon euroyu kimleri alabiliriz? Şöyle bir göz atalım. Elkeson çok da kötü durmuyor. Hatta gayet güzel duruyor. Bir Elkeson yapıştırabiliriz. Onun dışında Bissouma var burada. Geçtik. Otusteta, Balcı. Savunmaya geldiğimizde savunmada bir Doherty var. Matt Doherty. Petro var altı milyon euroya. beş nokta yedi Bernardo var. Dişkis var. Dişkis üç nokta dörde üç nokta altı, beş nokta altı. Ya burada çok kimseyi göremedim açıkçası. Ben şimdi forvete bir Elkeson'u yapıştırıyorum arkadaşlar. Arkasından kalan sekiz buçuk milyon euromuzla da kimi gidip alıyorum biliyor musunuz? Savunmada ben gözümden kestirdim. Açıkçası Petrov gayet güzel olur bizim için. Hem alsat transferi de çok çok güzel oldu. Evet. Bu şekilde de lig tablosunda bakalım kaçıncı sıraya yükselmişiz. Kadro değerinde altmış sekiz ile on yedinci sıradayız. Şu anda ortalamada dört nokta bir milyon oyuncu değerimiz var. Evet. Gelelim kadromuza mı? Yok, kadromuza gerek yok. Oo, bu arada teklif gelmiş. Yok hocam, en yükseğini istersen gönderirsen gönder. Yapacak bir şey yok. Tamam, o zaman geçelim bir sonraki takımımız olan Aston Villa'ya ve bölümümüzü bu iki maçta tamamlayacağız arkadaşlar. Burada da Norwich'e karşı Norwich'in menajeri vardı sanki, gitmiş mi yoksa bakacağız. Şimdi göreceğiz bakalım. Kazanmış mıyız yoksa kazanamamış mıyız? Bence artık kazanma vaktimiz geldi. Gerçi Aston Villa'da iyi gidiyoruz. Aston Villa'da fena gitmiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Manchester City'yi üç sıfırdan üç üçe getirdik. Pardon, üç birden üç üçe getirdik. Çok mükemmel bir maçtı. Yani olağanüstüydü. O üç maçta on altı gol attığımız bölüm var. Onu başlıktan da görebilirsiniz kanalda. O bölümde attık. Evet, bu arada forvete Zapata'yı aldım. Duvan Zapata, Thomas Müller'imiz geldi. on yedi, on üçüncü dakika David Silva frikiyi kaçırdı. Aston Villa'da kadroyu çok güzel yaptık arkadaşlar. En değerli beşinci sıraya kadar çıktık takım olarak. Takım kadro değerinde. Bakalım e, ilk üçe girebilecek miyiz? Oyuncumuz satılmış mı? Hiçbir fikrim yok dediğim gibi. En son satılmamıştı.
Aston Villa şu anki canlı olarak oynadığımız dört takımda en iyi durumda olan takımımız Aston Villa. Evet, karşılıklı ataklar geliyor bu arada. İstediğim performansı şu an göremedik. Fabregas'ı aldık yeni olarak. David Silva pasını. Hadi David Silva. David Silva bir sıfır yirmi beş. Çok güzel dakikada geldi. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, elli, yetmiş beş, doksan dört gol. dört gol bekliyorum maçta. Alphonso Davies, Duvan Zapata'ya. Duvan Zapata ilk maçı ilk golü gelir mi Duvan Zapata'dan? Duvan Zapata kaçırdı. Her şeyi doğru yapmış ama Duvan Zapata kaçırdı. Fabregas sarı kart, hiç problem yok. Röveşata, David Silva röveşataya mı kalkıyor? otuz dört yaşında, vay anasını. David Silva kaçırdı. David Silva ilk maçında atmıştı. İkinci maçında da gol atıyor. City yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam ya da bir sonraki maçta atmıştı galiba. Güzel. McGinn. McGinn kendi oyuncularımızdan. McGinn kaçırdı. Dakika otuz altı. Kaleci inanılmaz bir kurtarış. Norwich City'nin kalecisi Tim Krul'du. Eğer hala o duruyorsa. Zolis var. Zolis P A Ok'tan Yunan güzel bir oyuncu. Zolis. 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 Nasıl okunuyor bilmiyorum. Ben Zolis diye okuyorum. Direkten dönmüş aman. İlk yarı biz sıfır öndeyiz açıkçası ama böyle çok üstün oynadığımız bir maç diyemem. İkinci yarı toparlanmamız lazım. Kötü değiliz ama daha iyi olması lazım. Yani şurada güzel bir avaraj kasmamız gereken bir takıma karşı oynadığımızı düşünüyorum. Douglas Luiz arka arkaya fırsatlar yakaladı ikinci yarının başında. Jason Denayer, Zolis'e evet birkaç tane transfer yapmışlar. Denayer, Zolis, aman. Burada puan kaybetmek en son aklıma gelecek şeylerden bir tanesi ve en son isteyeceğim şeylerden bir tanesi. Gianniolis çıkıyor, Ozan Kabak giriyor. Evet, Norveç'te Ozan girdi. Defansta iletişim hatası. Alphonso Davies hızlı kullandı hızını ama golü bulamadı. Ah Alphonso Davies. Uzak direğe dibine. Hızını kullandı orada Altay son anda topu gitti aldı. Ama tehlikeye atamadı. Dzagoev oyuna girdi buraya. Dzagoev. Fabregas çıktı. Aman yemeğim dakika altmış dokuz aman. Aman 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 hiç gerek yok. Zolis yine direkt. Zolis vallahi bugün ikinci direği kaçırıyor. Zolis atacak sanki maç sonuna kadar. Zolis'ten gol yemeden bitirebilirsek maç çok güzel oldu da ikinci yarıda biz nereye neredeyiz ya? Şöyle bir atak yapalım. Hadi Dzagoev yine David Silva'ya. David Silva ceza sahasının köşesinden sağ ayakla plase. David Silva kaçırdı. David Silva yine kaçırdı. Yine kaçtı bir fırsat daha. Haydi Zapata ilk maçında şöyle bir güzel bir gol at ya. Haydi David Zapata. Zapata. Zapata kaçırdı. Ah Zapata.
Aman idah. Aman idah. Aman. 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 Yapmayın bunu ya. seksen yedide yemeyin şunu ya. Şu maç berabere nasıl bitebiliyor ya? Yani Norwich'i de yenemeyeceksek açıkçası yenmeyelim kimseyi, daha iyi arkadaşlar. Niye? Çok kötü oynadık. Galibiyeti hak etmedik zaten. Ben Norwich'i tebrik ederim. Hocasız bir takım mıydı yoksa hocaları var mıydı bilmiyorum ama yani bence Norwich çok da güzel oynadı, helal olsun. Takımı hiç beğenmedim bugün. Vasat bir performans. Vasat. Diğer sonuçlara bakalım ama çok kötü oldu ya. Newcastle Wolverhampton'ı bir sıfır yenmiş. Tottenham beş sıfır, Everton üç sıfır, Emir Çevik, Leicester Chelsea bir bir, Liverpool iki bir, Watford beş sıfır, Arsenal dört sıfır Manchester yenmiş. Manchester'da istifa gelmiş. Gelebilirsiniz ligimize. Bu şekilde tamamlanmış. Ya çok çok kötü bir şey ya tamamladık ya. Evet, bir sonraki maç Tottenham Hotspur'a karşı oynayacağız. Lig tablosunda ya çok da güzel diyormuşuz aslında. beş maç yedi puan kazansak on puanız. on puanla nereye geliyoruz? Averajımız kaç? Ee, iki yazsam averaja. Aslında bu takıma karşı üç yapabilirmişiz bence. üç yazsam takım averajına. Ha, fark etmiyor gerçi. Tottenham oynuyormuşuz. Tottenham'ı yakalayacakmışız. Bir bu maçta yenseydik on üç olacaktık. Çok güzel yerlere gelebilecektik. Her neyse. Sıkıntı yok. Şimdi Tottenham'ı yenersek Tottenham'ın yine üstüne geçebiliriz. Bu arada elli dört milyon euromuz varmış. Kimi satmışız? Şöyle bir göz atalım. Bir forvet gitmiş evet. Ollie Watkins gitmiş. Bayağı bir orta saha aldık görüyorsunuz. Hasat transfer için. Evet, savunmada da bir oyuncumuz gitmiş. O yüzden Andre'yi de koyabiliriz. Bir tane forvet alabiliriz. elli dört milyon euro alabileceğimiz en iyi forvet kimse artık. elli beşe bir Muriel var. Burada Luuk de Jong var. doksan iki Ben Yedder, Mertens diye gidiyor. Yani bunlar var ama almak istemiyorum. Şurada ah be Hakan Çalhanoğlu'nu alacağım arkadaşlar. Bekleyeceğim, Hakan Çalhanoğlu'nu getireceğim takıma. Tamam, şimdi kimseyi almıyorum. Hakan Çalhanoğlu'nu alacağım orta sahalar satıldıktan sonra. Evet, o zaman bu bölümün burada sonuna gelelim. Bir sonraki maç Tottenham Hotspur'a karşı, bir de kupa maçımız var Hull City ile. Ya bir sonraki bölüm güzel maçlar olacak. Hatta şöyle gitmeden bir Real Sociedad maçını da göstereyim sizlere. Bizim ligimizdenmiş Kayısı. Oynayalım o zaman, Mallorca'ymış. Hadi bizim ekipten diye bu maçı da izleyeceğim. Fazla uzatmadan şu maçı geçelim. Fazla videoların uzun olmasını istemiyorum. Videolar uzadıkça izleme süreleri otomatik olarak düşüyor. Yani insanlar bir yerden sonra çıkıyor der ki onuncu dakika golcümüz Edinson Cavani bu maçta da sahnede yerini alıyor. yedi gole ulaştı Edinson Cavani, en golcü oyuncumuz konumuna da geçti. altı gol bir kişi daha attı, atmıştı derken on birinci dakika Alvaro Morata iki sıfır yaptı. Aferin Morata. Yedek forvet olarak aldım kendisini. Alsat için yani.
Ama golünü attı. Şakir'den ve Semedo'dan da birer asist geldi. üç olur mu? Olmadı. Ya Mallorca zaten kalite olarak ne olursanız olsun çok çok düşük bir seviyede yani. Hangi taktiği yaparsa yapsın biraz da şansların yanında olması lazım. Eğer bu tarz maçlar kazanması için. O yüzden Mallorca'dan yapabileceği çok bir şey yok. Kadromuz çok üst düzey yani. Mallorca'ya karşı yani en kötü beş kat değer farkı vardır bence. Şu anki Kayı, Kayısı hocamızın ismini vallahi hatırlayamadım şimdi. Kayısı ben bir tek Abdullah Hoca'da biliyorum. Kayısı resmi vardı Malatya'dan dolayı. Onun üstüne Kayısı kim koyabilir ki ismini? Yani neyse. Yani yapabileceği en iyi şey hedefini tutturmak bu saatten sonra. Çünkü ligin ortasına geldi. Takım çok kötü haldeydi. Yani hocaya da başarılar dileyelim. İlk yarıyı tamamlayalım. İkinci yarı hızlı bir şekilde geçeriz. Ah! Yapma ya. Bruno Fernandes sakatlandı. Bruno Fernandes oynatmayacaktım dedi, hadi oynatayım. Hiç iyi olmadı bu Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Neden öyle oldu Bruno Fernandes? Ah ah ah. Geç geç hızlı geç. dört kişi aldık bu arada. İdris Gueye üç sıfır yaptı. Bernardo Silva'dan bir asist. Morata'dan bir gol daha geldi. dört sıfır. Morata beş sıfır yaptı. Bernardo Silva'dan ikinci asist. altı gelecek mi bakalım yoksa gol yiyecek miyiz? Morata kaçan fırsatlar. Vajlen sakatlandı. Dakikalar son saniyeler ve maç beş sıfır bitiyor. Mallorca'yı beş sıfır yeniyoruz. Hocamıza tebrik ederiz. Dediğim gibi yapabileceği bir şey yok. Umarım beraber ma, galibiyet zaten bekliyordum. Burada tek üzüleceğim şey Fernandes'in uzun var sakatlık yaşaması olur. Bu arada Morata hat-trick yaptı. Bernardo Silva iki asistini yaptı. İdris Gueye ilk maçın ilk golünü attı. Güzel bir maç geçirdik ve Bruno Fernandes'i maalesef kaybettik. Şöyle bir göz atalım bakalım ne kadar sakatlanmış. Rashford da sakattı bizde. Pardon, Ederson sakatlanmış bu arada. Onu da görmüş olduk. Rashford'un umarım tamamlamıştır. Güzel. üç maç. Önemli maç var mı? Cadiz. Allah'ım. Ligin kaçıncısı? Üçüncüsü. Çok sakat bir maç bizleri bekliyor. Bakacağız bakalım neler olacak. kırk üç, kırk yedi, kırk yedi, kırk yedi, kırk üçüz. dört puanlık fark var şu an. Hedefimiz olan ilk beşle. otuz üç milyon euromuz var. Transfer yapmayı düşünmüyorum. Fazla uzatmayalım. Bu bölüm burada sonuna gelelim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Cadiz'e bakın. Yeşil full ya. Vay vay vay.